Herif solak.
Merhaba arkadaşlar, ben Takan. Ee, bugün Tom Clancy's Ghost Recon Phantoms'ın ikinci bölümüyle kar- Ay, yok kaçıncı bölüm hatırlamıyorum. beş olabilir, dört olabilir. Kaçıncı bölümüyse o bölümüyle karşınızdayız. Uzun süredir video gelmiyordu. Niye? Hem üşeniyorum hem de yapacak bir şey bulamıyorum. Şimdi bundan atla.
Evet. Beni bulamıyordun mesela.
Evet. Şimdi köye gittik zaten, Kaan'ı falan buldum. Çok iyi oldu.
He.
Hop eğil. Capturing.
Oğlum bu herif solak lan. Aga ben,
Adam yok, lanet olsun. Neyse güzel.
aga ben solak yaşayamam.
Solak ben de yaşayamıyordum da alıştım be.
Ola!
Amına koyayım, dibime atladı şerefsiz.
<laughs>
Kestim. Neredeyim ben amına koyayım?
Tamam. Oğlum bu ne lan? Bir dakika dur. Um, option.
Abi ölmedi.
Ben öldüm.
Bir dakika ya.
Hmm.
Options. Abi bunu sağ tarafa alabiliyor muyuz? Bu adam.
Onu alabilsem güzel olacak da.
General Windows with...
Ana.
Ben bayağı unutmuşum abi bu oyunu. Aha.
Ya oğlum iki dakika options'a girdim, ne hemen şey yapıyorsun ya.
Başlıyor. Ben koştum abi. Abi şey e, aşağıda bir tane yer var, tamam mı? Bu bizim amacımız orayı güvenli tutmak. Yani daha doğrusu orayı ele geçirmek.
Anladım. Capture dediği yer mi?
Aynen.
Aha vallahi aldım. Aga Q'ya bas lan.
Q niye? A aynen.
Bas.
Aha tamam. Okey abi.
Ya ulan.
Ama ben diğer türlü daha çok sevdim lan.
Diğer türlü ha yine Q. Okey. Az biraz anlamaya başladım oyunu. Ben de daha oyunu yeni indirdim ha. Hiç herif yok. Hilmi bunu hiç sevmedi. Oğlum çok güzel tarıyor lan.
Abi duvara yapışsana lan.
Yapıştırma salak. Sen neredesin lan?
Öldüm, bomba yedim.
Ya ben de.
<laughs> Senin oyundaki adın neydi lan? Oha ben ikinciyim.
Ben.
Bak şu Kaan Yılmaz Kaan.
Woohoo!
Benim çok yakın bir arkadaşım.
Çok yakınız biz.
Baya yakınız böyle.
Adam ne kadar güzel sürükleniyor la, ben bunu çok sevdim ha.
<laughs> Aha ele geçirdik. Tutmamız lazım şimdi. Amına koyayım.
Kaydı herif ya. Kaydı şerefsiz. Kalk lan.
Kaybediyoruz lan. Koş koş. Koş. Burayı kaybetmemeliyiz.
Nereye koşacağım?
Aşağı.
Ona öldüm lan. <laughs>
Tu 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 tu
Atakan C S G O çekelim mi?
Çekeriz. Amına koyayım aşağı atladığımıza ya.
<laughs>
Abi. <laughs>
Ya oğlum şu taraftan başla şu silah ya. Bunun görüntüsünü değiştiremiyoruz mu Ata?
Neyin?
Herifin kafasını görmek istemiyorum ben.
<laughs> Abi bilmiyorum.
Hayır.
Ben böyle bayağı alışmıştım. Şimdi unutmuşum zaten. Abi sağ tarafa geçmek bok gibi lan. Üf, sol tarafta ne güzel böyle.
Peki bu herifler nasıl kayıyordu lan?
Şey, e, space'e basarak E ile de zıplıyorsun.
Oo ne kaydım anasını. Hadi gel kayma yarışı.
<laughs> Oğlum gel lan, dalga mı geçiyorsun? Gel aşağı inelim, aşağıda kayarız.
Tamam ya. Millet,
Ama adam adamlara kayarız, tamam?
millet kapışıyor, biz burada kayıyoruz. <laughs>
Woo, hey woo. Amına koyayım.
Hadi lan E'ye bas.
Hop.
Şey yapsana.
Eğil.
Salak herif. Atakan neresi? Aa geldim bro.
Abi scan'le bu arada adamları görebiliyorsun bazen. Uzun ana fark edildim, amına koyayım.
Adamı gördüm vallahi bro.
Öldüm. Ben öldüm abi, kes abi. Arkamızdan geldi adam ya.
Abi nasıl çıkılıyor?
Şu bu neydi?
Vur lan vur vur vur. Onu ulan havadan herif atladı. Oh yeah.
Kalkan.
Tamam. Güzel asist yapmış.
Kalkan yaptın abi.
Scan tarıyordu o, tamam. Hatırladım şimdi.
Hadi capturing yapacağım lan, hadi lan.
<laughs> Capturing. Şu an kaybediyoruz mu? Ne yapıyoruz? Oyunun sesi de büyük ihtimal çok az geliyordur çünkü bana da az geliyor.
Ben kıstım, herifler de out var orada. Vay. Of ben silahımı değiştireceğim. Aha. Tamam.
<laughs> Abi adamları görebiliyorsun yalnız scan'le dediğim gibi.
Tamam. Hadi ya. Hadi doğ, çabuk doğ gerizekalı.
Alfa kaybedildi galiba.
Hep kaybediyorum.
Evet.
Bu ne lan? Ana silah var. Uf çok deli fişek silah aldım ha. Koş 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 koş.
Abi nasıl çıkılıyor?
Woohoo! Abi ben merdivenden kayarak çıkan tek insan. Böyle bir yeteneğim var benim. Lan gerizekalı tırmansana.
Oğlum ele geçir alfayı. Sen de alf alfadasın değil mi?
Aa bilmiyorum ben neredeyim? Burası neresi lan? Ay burada heykeller var.
Capture işte. Capture var ya, capture capture'a gel.
Tamam capture'a gidiyorum.
Abi nasıl çıkılıyor?
Kayarak daha mı hızlı gidiyorum ne?
Ha ha.
Oo geçirdim herife bir tane. Atlarken kaydım anasını. Nasıl bir yeteneği sahibim bu? Atakan Z T R K yanındayım kanki.
Tam dibimde durma, ayrıca öyle mal malak gibi de koşma, keserler abi.
Ananı! Arkadan geldi. Ama arkadan geldi. Şerefsiz. Atakan arkanda bak gelecek yüz beş canı var. Şerefsiz o. Mememden vurmuş. <laughs> elli dört demek zaten mememden vermiş herif.
Abi adamı duvardan kestim, süper.
La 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 la.
Öldüm heya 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 heya.
Aga kayarken vurmak çok güzel lan.
Sonra şu an değil.
Atakan. Çok karizmatik dur ya böyle.
Bilmiyorum.
Anne! Nereye?
Adama bomba yollayacağım.
Kime?
Adama.
Adam kim?
Anan Allah'ım ya.
Ne diyorsun nasıl?
Bomba aldım diyorum, bomba. Abi çok havalı lan. Pistol bence çok daha havalı yalnız şeye göre.
Ulan dört saniyede mermi değiştiriyor. Bu nasıl bir şey lan?
Ne oğlum, kötü mü?
Kötü tabii.
Aha on sekiz saniye içerisinde ele geçirmeliyiz.
Anne! Aşağı atladım lan. <laughs>
Abi. Ben de yapıyorum, sıkıntı yok ya. Aa koşuyoruz. Alfa bizimdir.
yüz yirmi demir vurmuş şu an şu ağzıma.
Kazandık. Round bir bizim adamım.
Kazandık mı? Nasıl kazandık?
Oha. Neyim? Hey, best support benim abi. Adamım. I am the I am the pürü pürü.
Aferin. He pürü.
Ben bir pürüyüm.
Ne dedin Atakan, ne dedin?
Bir dakika.
Ne? Doğu hadi. Atakan nereye gitti? Videoyu durdurma sakın.
Yok durdurmuyorum lan, geldim. İkinci round başladı. Hadi sikelim şunları.
Ne lan? Aga bu ne, yerde mavi mavi bir şeyler var.
Ya o ben ne bileyim. Yok ısınma değil.
Sulama borusu çekmişler sanki.
Abi gel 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 lan gel.
Atakan, adamlar sulama borusu çekmişler sanki.
İp oğlum ip. İp gibi gözüküyor bende. Bu ne la? Yerde kürek var oğlum.
Ya.
Ben niye o küreği alıp adamların kafasına geçiremiyorum?
Çünkü sen biliyorsun.
Evet çünkü ben püreyim. Çünkü ben bir püreyim.
Geçtim kanka.
<laughs> Kanka ne haber?
Atakan beni koru oğlum, capture'lüyor mu hadi.
Öldüm.
Hani seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Hadi.
Hadi abi.
Yaşa hadi lan.
Capture'ladınız.
Yeah, capture'ledim baba.
Alpha secured.
Arkamdan.
<laughs> Alpha'nın amına.
Ya şerefsiz yukarıdan vurdu. Yoksa ben onu öldürürdüm. Sen beni biliyorsun.
Ne öldürdün? Siktir git. Adama bak ya.
Yavşak.
Abi bende special ammo bile var. Gerçi zaten bu senin ilk roundun değil mi? İlk maçın.
Hı. Ya adam beni mememden vurmuş ya.
Abi memenden vurduysa tabi ölürsün ya. Memen.
Meme önemli tabii. Bir yerde de su borusu var aslında. Çilek çiçekleri suluyor. Çiçek diyeceğim ve çilek dedim. Ben ne diyorum?
Çilekleri suluyorlar, çilekleri.
Ya ben nasıl bir şey oldu lan? Valla yazlığa gittim böyle bahçe bahçe görünce çilek milek oldu. Kafa gitti. Hilmi bunu sevmedi. Of! Aga çok şekil hareket yaptım. Yanımda olsaydım var ya.
Aynen. Abi alfayı secure, secure'luyorum. Gelsenize.
Geliyorum pampa.
Mal. Adam var.
Biliyorum.
Tam duvarın arkasında abi.
O zaman birazcık duvar şeyi bu. Ana kaç canım kaldı lan? sekiz canım kaldı. Atakan! Koru beni. Ben capture'larım, hadi sen git. on iki canım var zaten şurada.
Ana adamlar beni fark etti la.
E Y capture'ladım. yirmi canım oldu. Oyundaki çizgiler sence de saçma değil mi?
Ya o senin adamların nerede olduğunu gösteriyor.
Çok gerizekalı. Ama başka türlü de anlaşılmıyor. Oyun birazcık karışık. Görseller sıçtı ağzına.
Neyse be, bence güzel, o kadar şey değil.
Woohoo!
Bence o kadar sıkıntı yok.
Vay kanka, yerde şey varmış. Dönengeç. <laughs> Ne lan o? Dönme dolap mı diyorlardı, ondan varmış yerde.
Dönen geç, dönen geç.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Şimdi iki dakika boyunca burayı tutmamız lazım, korumamız lazım.
Adam kafamdan kırk dört damage vermiş. Kafadan az yemişim ben. Ah, silahımı değiştirdim.
Abi gelsene yardıma ya.
Geliyorum bebeğim. Base'deyim oğlum, geliyorum. Koştura koştura.
Ah fark edildim amına koyayım. I have been detected first scan.
He ondan o.
He ondan, he ondan.
Atakan çok şekil konuşma bana. Ya bu herif de nasıl zıplıyor anlamıyorum ki.
<laughs> Gerizekalı duruyor mal mal ya. Tep.
Atakan Z T R K geldim bro.
Abi yardım artık.
Aga yerdeyim işte da.
Ne? Atakan Z R iki sıfır bir otuz dokuz metre mi? Amına koyayım, o benim lan.
elli altı metre.
Yandan kesti çabuk.
Ben de onu kestim.
Tamam abi geç pus şey alfa sekurlu kalsın. Hah aynen.
Capture'la.
Sen mi sekurluyorsun?
He.
Süper abi.
Capture'la.
Ee, bir adam daha var yalnız alfada.
Neremde?
Karşı takımdan.
Tam neremde?
Ben ne bileyim oğlum. Tamam şu an alfa bizde ama iki kişi var bizden. Onlar tek.
Scanledim. Hadi. İnsan görmüyor. Hilmi bunu sevmedi. Şurada bir şeyler, şurada bir şeyler.
Hilmi bunu sevmedi ne abi ya?
Ananın. Oy havadan ne vurdu bana ya.
iki iki oldu abi bu arada. Aa alfa kaybediliyor.
Geri zekalı ben varım daha. Kim kimi kaybediyor? Sen de gel buraya lan Z T R K.
Lan oğlum şuradan çıksana.
Oğlum adam var, kesmeye çalışıyorum. Bak iki kişi kestim, sen de kes, arkamızda adam var.
Hayır ben sana demiyorum, ben oyuna küfrediyorum.
Şey e, arkanda bir kişi olması lazım. Oha yalnız. Abi otuz iki damage pistolle H S. Ondan sonra geri kalan abi üç farklı kişi beni kesmiş.
Vay anasını. Oha herif.
Abi alfayı korumalıyız kesinlikle, yoksa el gidecek.
Aga bu herifler nasıl arkadan geliyor? Vallahi küfredeceğim ha.
Abi alfa last. What the fuck ya.
Ya al Alfa'yı boş ver. Alfa gitse bir şey olmaz, alırız ki. Alfa nedir yani?
Oha abi dört kişi var lan alfada.
Oha.
Karşı takım kaç kişi ki?
Kaç kişiler lan?
dört, yedi.
Oha aman yedi kişiler. Biz kaç kişiyiz lan? Biz altı kişiyiz. Sikeceğim beş kişiyiz hatta.
altı değil, biz beşiz.
Altıyız lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
beş.
Aynen biz altı kişiyiz. Gerizekalı.
Oha abi.
Atakan tam yanına geliyordum ha.
Oğlum alfa tam sikiyorlar alfadan ya.
Seni sikmesinler de alfa önemli değil.
<clears throat> Oğlum adamlar beş kişi oldu lan alfada.
Bu da yazı yazabiliyoruz mu? Heriflere küfür edebiliyoruz mu? Ha. Yuh. Yalnız bunlar Türk mü? Küfür ediyor mu lan?
Sanmam.
He o zaman tamam, rahat rahat edebilirim yani. <laughs>
Bu şey gitti.
Round iki G G.
Round iki G G abi.
Ben niye best support değilim? Ben best support olmak istiyorum. Sikerim abi.
Alfayı siktiler.
Atakan.
Öyle de siker, böyle de siker.
Ne diyorsun lan? Al.
Ananı bellediler diyorum.
Kimi? Şeyin mi? Deploy now.
Abi bizde üç kişi eksik, onlarda bir kişi yalnız.
Ya sıçacaklar ağzımıza zaten belli ama.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bizim takım da Anonymous'un internete bak anasını satayım. Patatesten elektrik çekiyor.
<laughs>
Demin kırmızıydı, şimdi iyi sarı oldu. Aa şimdi yeşil oldu. Bu ne manyak bir şey bu. Ne kadar salak.
Ah, alfaya ne kaybediliyor amına koyayım. Koş lan alfaya koş.
Koşuyorum bebeğim. Geliyorum bekle. Bak merdivenden kayıyorum senin için.
<laughs> Benim için.
Ananı bak kayarken.
Çok duygulandım lo.
Kanka herif çıktı. Ya o hepsi geliyor ama.
Deploy lan deploy. Herif kafadan memeden vurdu bana. Niye benim hep mememden vuruyorlar ya?
Senin memen çok seksi çünkü adamım.
Adam lan bunun memesi var.
Alfa last mı? Amına koyayım. Koruyun lan şu alfayı.
Gerizekalı ben mi koruyayım?
Evet.
Mal ben daha base'deyim.
E ben de.
Oyuna bug yaptım. Bunlar bu ne mal bir şey ya?
Abi ben yukarıdan dalacağım alfaya.
Bu oyun beta mı lan? Doğru söyle.
Ben ne bileyim oğlum. Ben bir tek ücretsiz olduğunu biliyorum. <laughs> Gerisi de beni ilgilendirmiyor zaten.
Ya indirttirdi bana ya, dedi gel dedi sen de dedi şu oyun oynayalım dedi, ben dedim gel dedim alırım.
Siktir git lan. Sen indirdin. Ben ben indir falan demedim.
Anasının pompalı dürbün var, bu ne gerizekalı bir şey la böyle. Ya Atakan gel gidelim ya, bu ne ya? Dürbünlü pompalı mı olur lan?
<laughs> Çok havalı lan.
<laughs> Ya. Oldu bir de flash takalım altına.
<laughs> Olur.
Lan ne kadar gerizekalı bir şey ya.
Baş takalım baş.
Hmm, gel.
Gel bak gel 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 gel. Abi ben bunu ilk şey ee, bir
Atakan arkana bak. Atakan arkana bak.
ilk multiplayer Twitch yapıyorken görmüştüm abi.
Arkana baksana gerizekalı. Lan baksana.
Bakmıyorum. Bakmayacağım, bana ne.
Siktir git. Ya ben de güzel oyun yayınlarım üç gigabayt yer kaplıyor boşuna ya. Olsun bir şey olmaz.
<laughs>
üç gigabayt nedir ki gülüm? Ananın amına bomba girsin al. Atla.
Adam beni görmeden sikti beni. Ha yandan geçirtmiş. Tamam, sıkıntı yok. Yandan geçirdiyse sıkıntı yok.
Abi ben adamları göremiyorum ki. Görünmüyor lan bu herifler.
Ben görüyorum. Ben görüyorum. Sen nasıl göremiyorsun? Kör.
Ne bileyim ben göremiyorum. O kadar büyük ekrana karşı göremiyorum yani. Çok saçma ya. Başım ağrıdı.
Oğlum bir dakika içerisinde alfayı ele geçireceğiz ve elimizde tutacağız. Nah.
Ee, sen bunu görüyor musun? Atakan bak arkandayım.
<laughs> Sen bunu görüyor musun? Görüyor musun?
Atakan arkandayım bak sen bunu görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Aga şöyle sürünerek gidelim la belki alırız.
Boom.
Öyle değil ondan kastetmemiştim gerizekalı. Böyle takılak diyeceğim de herif lan oğlum ben bu herifleri niye göremiyorum çok karanlık ya. Sikeceğim şunları ya. Deploy no. İngilizcenin amına koyduk ama olsun.
Ölmüyor ama herif. yirmi saniye içerisinde biz oraya alırsak biz bir başızdır.
Alacağım ben. Geliyorum. Koşturuyorum. Koş lan.
İnan.
Koş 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 koş.
İnan ama alamayacaksın.
Detect by Scan. Woohoo! Hoppa. İndim aşağı bro. Hadi lan.
Ben de scanliyorum etrafı.
Lan.
Herife on beş vurmuşum. Vurmayaymış daha iyiymiş ama.
Defeat.
Atakan.
Abi biliyor musun ben bir ara şey e, hem Best Assault hem de M V P Squad bir olmuştum.
Atakan sana bir şey diyeyim mi?
Heh. Allah belanı versin.
Yok yani sana demeyeceğim onu. Bu oyunu yaratanın Allah belası. Bu ne biçim oyun lan bu? Bu ne lan? Basit Training Reward one. Bana iki tane silah mı verdin? Sağ ol dayı.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın ama yani beğeneceğinizi pek sanmıyorum, neyse.
He. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.